Hepinize arkadaşlar merhaba. Gördüğünüz gibi arkadaşlar beraber nasıl Ender Ender ejderhasını çağırırız onu öğreteceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biriniz giriyorsunuz şurada. Gibi birinizi command block lazım. Command block arkadaşlar çağırıyorsunuz yanınıza. Bir şey yanlış yazdım arkadaşlar, pardon. Command block yazıyorsunuz. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi ise ee, bir tane şundan obsidian obsidian'dan alıyorsunuz. Ben diyemiyorum buradan. Evet, şundan alıyorsunuz. Ve bir tane de ejderha kafasından alıyorsunuz. Gördüğünüz alıyorsunuz. Şundan alıyorsunuz. Sonra red'den alıyorsunuz. R E D red alıyorsunuz. Şimdi ise şu A şalter alıyorsunuz. Evet, bu kadar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şunları böyle yapıyorsunuz. Bu şekilde yapıyorsunuz. Bundan sonra böyle bu şekilde koyuyorsunuz. Böyle ejderha kafa, ejderha kafalarını şöyle koyuyorsunuz. Şöyle arkadaşlar yapıyorsunuz. Evet, şimdi arkadaşlar geliyorsunuz şuraya, şuraya arkadaşlar Summon Minecraft yazıyorsunuz. Ee, sonrasında böyle yazıyorsunuz. Ender böyle Dragon yazıyorsunuz. Lan evet arkadaşlar yazıyorsunuz. Arkadaşlar yine bir şey, evet arkadaşlar sim unutmuşuz bir tane. Böyle yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şunları bir şekilde diziyorsunuz arkadaşlar buraları. Şöyle bir şalteri koyuyorsunuz. Görüş şimdi tuşuna basıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ejderha arkadaşlar çıkıyor. Gördüğünüz gibi Ender ejderhasını Ender ejderhasını arkadaşlar öldürmek için ama buraya kill yazıyorsunuz. Et işaretinden koyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi ölüyor. Arkadaşlar böyle ufaktan arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar öldürün ejderhası. Gördüğünüz gibi arkadaşlar videom arkadaşlar bu kadardı. Evet, şimdi arkadaşlar bay bay.